Ben de zengin çocuğuyum. Ben de üniversite okudum. Ben de Nişantaşı çocuğuyum. Ne olur alsanız aranıza.
Biri bizi durdursun canım.
Ay Alican, olur mu öyle şey oğlum? Tabii ki ben senin annenim. Ya adama yaşımı söylemeyelim diye öyle dedik.
Ya Fatoş, yaşını niye saklayacaksın ki? Sen gayet güzel bir kadınsın. Bu hiç de inandırıcı bir sebep değil.
Fatoş deyip durma bana Alican. Oğlum, yirmi yaşındaki bir erkek için tabii ki bu inandırıcı bir sebep değil. Ama gerçek bu.
Biliyor musun? Şimdi bütün parçalar yerine oturuyor. Onun için babam bana bu kadar yabancı değil mi? Aslında gerçek babam rahmetli dedem.
Saçmalama Alican. Baban sadece sana karşı değil, herkese öyle yabancı. Ne yapalım, adam öyle biri işte.
Bunun için anneannem bana beş yaşına kadar baktı değil mi? O ölünce tak sen evlat edildin. Siz söylerdiniz ona anne dermişim.
Çünkü o zaman ben çocuktum Alican, çok gençtim. Evliliğim de iyi gitmiyordu. O yüzden annem baktı sana.
Peki, tamam. Neden benim bebekliğime dair hiçbir fotoğraf yok? Ben doğduğumda senin kucağında emzirirken falan.
Alican, baban boşanırken gıcıklık olsun diye bütün fotoğrafları aldı götürdü. Şimdi de ev taşınırken kaybettim falan diye yalan söylüyor.
Bu kadar tesadüf biraz garip değil mi? Bana kalırsa sen kırk iki yaşında değilsin. Gerçekten otuz dört yaşındasın. Ve on dört yaşında doğuramayacağına göre sen benim annem olamazsın.
Ay çıldıracağım Allah'ım.
Bak, bak. Evde ne buldum? Okuma bayramımdan bir fotoğraf. Bulabildiğim en eski fotoğraf bu. Ben yedi yaşındayım. Anneanneme bak kırk beş elli yaşında. Sense yirmiden fazla durmuyorsun.
Ay öyle mi? <laughs> Ay hakikaten öyle.
Ee,
Ay ben burada yirmi yedi yaşındaydım aslında.
kafanda kelebek toka var Fatoş.
Ay bir kelebek toka yüzünden mi anneliğimden şüphe ediyorsun oğlum?
Var ya. Ablam olmana değil. Bu kadar yıl gerçekleri benden saklamana öyle kuruluyorum ki.
Alican! Oh, yaprak, ben seni öldürmez miyim?
Hadi çıkalım.
Mercimek çorbası mı kokuyor?
Bilmiyorum. Hadi çıkalım.
Böyle mi giyindin?
Aa, hadi ama Osman ya, İstanbul'un en güzel yerine gidiyoruz. Artık yan masadan laf atacak halleri yok herhalde bana, değil mi?
Ya kapıda gazeteci varsa?
Ee varsa?
Sen şimdi arabadan inip binerken ya dekolten açılacak ya bacağın görünecek. Bunlar da patlatacaklar flaşları. Ondan sonra ben bunlara bir de alacağım. Allah al işte sana gece zehir.
Yani?
Hiç tepemize attırmayalım. Burada huzurlu huzurlu yiyelim. Bak ne kadar güzel.
Osman yalnız ben fenalık geçireceğim yakında ha. Sürekli evdeyiz.
Fiziğin gösterişli Aslı, ne yapalım?
Sen yakında bana pencereden bakmayı da yasaklayacaksın yalnız. Ben gülmüyorum Osman.
Oo, kaymaklı ekmek kadayıfı ha?
Ya <laughs> yemekten sonra gelin de size de ikram edeyim.
Yok yok, biz çıkmıyoruz, burada yiyeceğiz.
Öyle mi? Ay ne güzel. Makbule!
E Aslı?
Ne? Böyle de evde oturacak halim yok herhalde Osman. Gidip üstümü değiştireceğim.
Tabii tabii değiştir, rahat rahat. Oh hadi hadi.
Allah'ım ya bu ne ya böyle? Algım mı bozuluyor ustacığım, nedir bu ya?
Şimdi ben o deliği boyadım, etrafına uymadı. Deliği büyüttüm, yine boyadım, yine uymadı. En sonunda dedim ki, bir daha denerim. Uydu, uydu.
Ee?
Uymadı, duvarı toptan başka renge boyarım.
Nasıl yani pembe?
E daha bir açtı odayı.
Ya ustacığım olur mu öyle şey ya? Ben bir defa kırmızıyı çok seviyordum. Aşkın ve ihtirasın renkleriydi. Kan ve gül ve gül ve dikenin renkleriydi. Ben pembeyi hiç sevmiyorum. Eşyalara bir defa hiç uymamış. Karşı duvara da uymamış. Hiçbir şeye uymamış yani. Tam bir skandal. Ne bu böyle ya?
Sen bana şimdi bu rengi beğenmedin mi diyorsun?
Tabii ki beğenmedim. Dekorasyonuma benim pembe hiç uymuyor. Ayrıca da bu delik bu evin ortasında nedir yani?
Hiç ya, çeski düştü oraya.
He, ne olacak ya bu?
İkisini de telafi ederim sen beğenene kadar.
He. İyi tamam yani. Herhangi bir ücret falan.
Yok, beş kuruş almam. Teklif bile etme sakın.
Seviyorum seni.
Yoruldun değil mi?
Aman iyi oldu. Bir düzen oturttuk en azından.
Evet evet. İkimizin birlikte yaptığı tarihteki en hayırlı iş oldu herhalde.
Ya da tek hayırlı iş. Hadi bakalım bitti mi mesaim?
Bitti bitti, izinlisin.
Hadi kalk.
Hadi aşkım. Ağız alışkanlığı hop çıktı öyle.
Tabii canım, yorgunluk da var yani.
Hay Allah ya. Ana! Ne oluyor lan? Kimsin ulan sen?
Yabancı değil benim ya.
Yabancı değil mi?
Dursun ben.
E yabancı işte. Allah'ım ya Rabbim. Dursun sen ne yapıyorsun? Saat gecenin biri olmuş ya.
Ya yeri tamir edeyim derken çekiç kabloya geldi, kablo delindi. Abajura elektrik gitmeyi. O bakayım.
Ay elektrik de mi gitti şu anda?
Telafi edecek.
Nasıl?
Sen karışma. Ben duruma hakimim. Sen yat ya.
Ya ben nasıl yatayım şu anda Dursun ya? Tepemde sarı bir kafa. Ne kadar sürer?
Vallahi bir saate bitti bitti. Bitmedi en fazla iki saat. O da olmadı üç dört saat sürer belki. Üç dört saate bitti bitti. Bitmedi sabaha kadar çalışacağım garanti.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Uyku gözümden akıyor ama yani şu anda benim.
E şikayet etme, temiz olsun, geç olsun temiz olsun ya.
Öf. İyi tamam. Sen çalış. Benden de selam söyle. Ay.
Hadi bakayım.
Af paf afra tafra af paf afra tafra.
Bu ilişkinin nereye gittiğini, daha doğrusu bir yere gidip gitmediğini gerçekten bilmiyorum.
Filmin başı diye. Televizyon açık. Yok.
Ama Osman böyle bir kıskançlık yok ya.
Bu muydu gelin ya tipsiz teneke?
Hayır, bence gerçekten çok ciddi bir problemimiz var ve bir ara versek çok iyi olur. Ya Osman niye bu kadar büyük tepki veriyorsun? Bak bu şekilde yürütemeyeceğiz diyorum sana.
Buldun da bunu yiyorsun ha.
Siz ne yapıyorsunuz burada Burhan Bey?
Halı dokuyorum, yeni hobim.
Ne?
Uyumaya çalışıyorum herhalde evladım. Şu anda uyuyorum. Odamda tamirat var. Ondan dolayı buradayım. Sana ne?
Ne bağırıyorsunuz Burhan Bey? Edepsizlenmeyin be! Gece gece. Alo. Evet Osman ben yine odama gidiyorum. Yavaş sesle konuşacağım, tamam mı? Osman niye yarın kahvaltıya geliyorsun ya? Ben sana ara verelim birazcık görüşmeye diyorum.
Aslı yeter ama ya.
Ay kim, kim o ya?
Ay tabii benim benim Tahsin Bey amca. Tamam tamam te, te, tele, ay, televizyon muymuş bu ya?
Ne yapıyorsun orada evladım? Ben seni battaniye zannettim.
Of, odamda hala tamirat var. Dursun hala uğraşıyor.
Deme yahu.
Ee, elektrikte bir problem olmuş.
Ha. Baksana, ooo saat biri geçti. E, ne yapacağız? Bir olmaz böyle. Demek ki beceremeyecek. Dursun gitsin. Ya, sen yarın paranla adam gibi birini tut bari.
Ay yok ya çocuk iyi ya. İyi ya vallahi iyi. Duruma hakim bence. Lambada bir problem olmuş. Hallediyor yani. Çocuğun bir suçu yok yani. İyi iyi çocuk. Benim, benim, benim çok hoşuma gitti o çocuk.
E, o zaman ne yapalım peki?
Ee, İhtiyar. Sen hep böyle bu televizyon programlarını mı izleyeceksin sabaha kadar?
Ha, ne yapayım? Uykum kaçtı ya.
İyi çalıştık ha.
Öyle. Bu çalışma azmin eskiden olsaydı.
Ee?
Öyle yani eskiden yoktu onu diyorum. Olsaydı daha iyi anlaşırdık.
Hmm.
Böyle şeyler yapmanı hayal ederdim.
Gerçekten mi?
Neyse canım.
Her yer sessiz ne güzel.
Hmm. Ben defterleri vereyim.
Gelip bir şeyler içseydin.
Çok geç değil mi?
Ne için? Bir kahve falan.
Peki.
Sadece piyasasını da belirtmekte fayda var. Erkeklerde nereden geldi? Ama başta
<laughs>
Korner.
Taç taç korner değil.
Hay Allah'ım ya. Nedir bu futboldan çektiğim benim? Ah. İhtiyar sen kaça kadar izleyeceğim bu çocukları?
Vallahi uykum gelinceye kadar.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Of, Burhan Altıntop'un çektikleri nedir ya?
Ya nereye?
Sacitlerin evine, orada salonda yatacağım. Orası biraz daha sessizdir. İnanamıyorum. Tam bir skandal dönüyor içeride. Şok, şok, şok.
Ne var, ne oldu?
Tahsin Bey, ayıp denen bir şey var. Sacit ne yapmış biliyor musun?
Ya yok ya bizde yatma dedim diye olay çıkarıyor. Boş ver dayı. Tamam Burhan gel bizde kal gel tamam. Gel tamam.
Ah! Gözlerim kör olsaydı da bu trajediyi görmeseydim ben. Keşke gözlerime kızgın demirlerle soksalardı da bu trajediyi görmeseydim.
Sus ulan sus lan ortalığı ayağa kaldırdın.
Öpüşüyordunuz Zeynep'le, öpüşüyordunuz. Gözlerimle tanık oldum. Sakın dişini çekiyordum deme, ben çocuk değilim şu anda.
Ulan tamam ulan yaptık bir salaklık işte olabilir unut gitsin.
Ben de arkadan seyrederken aa diyorum Şahika Hanım ne kadar zayıflamış. Kız şöyle bir dönünce aa dedim bu kapıcının kızı değil mi?
Bizi mi seyrediyordun sığır?
Bence şansını zorlama Sacit. Şu anda bütün kozlar benim elimde. Bunu unutma.
Koz mu?
Evet, sevgilisini aldatan sensin. Ben değilim ki. Sensin sevgilini aldatan. Ben mi aldattım? Benim bir defa sevgilim bile yok. Şu anda bütün kozlar bende. Şu anda resmen koz yatağındayım.
Ne demek lan şimdi bu? Sen bana şantaj mı yapıyorsun?
Aa, hayır bebişim. Belki yaşadıklarından birisi aşktır, diğeri tensel bir zaaftır. Bunu ben anlayabilirim ama şöyle bir sokağa bir bak bakalım. Bence anlayacak hiç kimse yok.
Ne demek lan bu? Kim anlayabilir mi?
Arkadaşlar birbirini kollar diyorum Sacit. Bunu diyorum. Mesela bu şok edici gerçeği ağzımdan kaçırmamak için iş yerinde özel bir çaba göstereceğim. Ama bu enerjiyi bulmak için benim de biraz yardıma ihtiyacım var yani Sacit.
Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim Sacit? Allah Allah. Biz dostuz. Bunu unutma. Sen benim sırtımı kaşı, ben senin sırtını haşiyim. Her şey karşılıklı.
Tamam. Anladım.
İyi dostuz.
E yani bundan başka bir şey yok yani.
İyi, hadi iyi akşamlar.
Hadi. <laughs> Ay o saatin çok çizilmiş ya.
Ne?
<laughs> Dur bakayım şuna. Ay ne kadar güzel bir saat bu. Ay biz dar gelirler için inanılmaz zor bir şey ama çok özeniyorum böyle saatleri.
Al sana hediyem olsun.
Ay ben de diyorum hayır hayır kesinlikle kabul edemem.
İyi tamam.
<laughs> Bakayım şuna. Ay ya hemen de kapmış gibi oldum dur. Ay. Ay çok gururlandım, çok duygusalsın ve çok cömertsin. Ay çok çizilmiş, rezistanslı. Ay şeye dikkat et ha. Dolgu işlerine dikkat et. <laughs> Ay çok güzel. Ay. Aa! Bu ne lan? Bu ne oğlum? Tamam mı açaltı lan? Bu ne oğlum? Tepemde ne var ya? Nerede çıktı lan bu? Kim yaptı lan bu? Ay, ne lan bu?
Ya saat kaç?
Kim o ya? Dursun.
Ha bu saate kadar uyuyor musun sen ya?
Ya canım kardeşim sen sabahın dördünde benim odamdan çıkmadın mı ya? Sen ne ara uyudun da geri geldin?
Bana üç saat yetiyor.
Peki affedersin de o benim tepeme çaktığın raf nedir?
O benim hediyem.
Ne hediyesi?
İşte boyayı beğenmedin ya onu telafi ettik de.
Rafla.
Ee, işte şunu bunu koyarsın ne bileyim. Ya bunu da takacağım senin kapıya. Benden.
Senden mi? Ay çok güzel bir hediye. Tamam o zaman. Mersi. Vay Osman dostum ne haber ya? Vallahi görüyorum sen hep buradasın. Masanın başında hamine kırtlak tumba yatak. Afiyet olsun.
Sağ ol Burhan.
Tanrıverdi de maç gecelerinde takılıyormuş öyle duydum.
Ha arada.
Ee, Aman ortam çok bozuldu ya. Ayaklar resmen baş oldu. Neyse beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren futbol değil aslında, golf. Çünkü benim atasporum.
Öyle mi?
Ha.
Ben işime bakayım ha.
Ha tamam Dursun. Burhan'ın odası bugün biter artık değil mi?
Bitebilir de bitmeyebilir de. Garantisi yok.
Aa, yapma ya.
E geç olsun ama temiz olsun da.
Aa, nereye gidiyor ayol bu? Burhan'ın odasında değil mi işi?
Oğlum telaşlanmayın, telaş. Dolana dolana bulurum.
Sacit ne haber? İyi misin? <laughs> İyi. Aa, seni şey Diş Hekimleri Birliği'nden aradılar. Ee, kanal tedavisiyle ilgili. <laughs>
Kanal tedavisi ne?
Hiç canım öyle aramızda yaptığımız bir şaka. Yersiz bir şaka.
Ee, Sacit. Ay ağzım burnum kurudu ya. Bana bir bardak su getirir misin?
Ben götüreyim Burhan Bey.
Ay sen hiç zahmet etme ya. Sacit zaten mutfağa gideceğiydi değil mi Sacit?
Ha ben zaten kalkacaktım.
Aha. Ay Sacit.
Efendim?
Ya bana bir de açık çay koyabilir misin canım?
Peki.
Hı hı. Sacit.
Evet.
Ee, ben çaydan vazgeçtim. Sen bana Nescafe koy sütlü.
Tamam.
Tamam. Sacit.
Ne?
Sütü dolaptan koyma. Sütü ısıt öyle koy. İyi mi gülüm?
Ee, yetti artık be.
Aa Sacit olur mu canım? Arkadaşlıklar bugünler içindir. Dostlar her zaman birbirlerini desteklerler. Eğer ki zahmet olacaksa ben Osman'la diş sağlığı hakkında konuşabilirim.
Bu diş sağlığı muhabbeti nedir ya deminden beri?
Aman işte aramızda yaptığımız sapır saçma bir şaka canım. Burhancığım ee, süt dolaptan değil ısıtarak getiriyoruz.
Efendim her şey için çok teşekkür ederim. Harika bir kahvaltıydı. Ellerinize sağlık ama benim acil bir toplantım var. Ona yetişmem gerekiyor izninizle.
Yine bekleriz Osman.
Tabii.
Ee, ya Osman.
Efendim hayatım.
Hani konuşacaktık ya.
Ne konuşacaktık? Ha.
Ya e, Osman senin neyin var? Niye hiç insan içine çıkmıyoruz biz?
Ben seni kendi gözümden bile kıskanıyorum Aslı.
Anladım da... E, <clears throat> Ya ben e, galiba yapamayacağım Osman.
Neyi?
Yani bu böyle çok fazla bir kıskançlığın var senin. Ben de yani sonuçta özgür bir insanım. Böyle boğulacak gibi oluyorum ya sen her kıskandığın zaman. Yani e, kusura bakma. E, şu anda annemlere hemen bahsetmeyeceğim bundan. Biraz zaman geçsin ama yani sen de bu kararıma saygı duyarsan.
Aslı, bunu bana yapamazsın.
E, Osman yürütemeyeceğiz gerçekten.
Bunu bana yapamazsın Aslı. Ölürüm.
Ölür müsün?
Biz ayrılamayız. Yani mümkün değil. Olmaz. Biterim ben. Hadi tak o yüzüğü.
Ya Osman o zaman e, sözü bir süre için askıya alalım. Sen böyle bize sürekli gidip gelme, ailemle bu kadar içli dışlı olma. Biz dışarıda görüşelim.
Olmaz. Hiçbir şey askıya alamayız. Çünkü biz sözlüyüz.
E, birkaç hafta ara verelim.
Olmaz. Yaşayamam.
Peki biraz daha az görüşelim.
Olmaz. Beni kesmez.
Ay ama Osman ya ben de mutsuzum. Yani vallahi dayanamıyorum. Kusura bakma yapamayacağım. Bir süre görüşmeyelim lütfen.
Aslı.
Bu ne be Sacit?
Nescafe'yle su işte.
Ama Sacit yani bunun altına gümüş tepsiyle dantilli örtü koymak hiç senin aklına gelmez mi ya? Ben şimdi bunu içemem ki. Ay, ay moralim bozuldu ya. Ah.
Ay Alican ortada yok.
Nasıl yani?
Sayende şekerim, sayende. Fransa'da olamaz çünkü valizi evde. Dün sabaha karşı çıktı. Herhalde bir şeyler içip eve dönecek diye düşündüm ama yok, yok, yok.
Hayda.
Cep telefonu da kapalı. Of!
Ee, babasına gitmiş olabilir mi?
Olamaz tabii ki. Yaprak sayesinde artık o da babası değil, ablasının eski kocası. Ne?
Ya kardeşim odamı marangozhaneye çevirdin, tebrik ederim seni ha.
Hiçbir şeyden memnun olmaysın sen ya. Sürekli karı gibi dir dir dir.
Karı gibi mi? Allah Allah, hasbinallah ve nikmel ya. Kardeşim ben sana karşı yeterli derecede anlayışlı olmaya çalışıyorum bir defa. Odamı kırmızıya çevir dedim, sen abuk sabuk işler yapıyorsun. İşe gideceğim, giyineceğim. Özel bir hayatım kalmadı. Lütfen terk eder misin odamı?
Çabuk çık, işim gücüm var benim ha.
Tipsiz.
Ana. Ne oldu lan? Ana. Lan. Alo, alo. Ya ka ka kapıyı içeride kaldım ben. Dursun. Ya kapıyı açın, kapıyı, şu anda içeride kaldım. Oksijenim azalıyor benim. Lütfen yardım edin. Lütfen açın şu kapıyı, şu anda ölüyorum ben. Lütfen açın kapıyı, ölüyorum ben şu anda. Lütfen yardım edin.
Sözümün kızgınlığı geçmiş mi bakayım bana ha?
Aa. Osman, e, ben sana zaten öyle bir...
Eh, bak sana gül getirdim.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Ee, Osman, ben zaten sana kızgın değildim. Esas problem bambaşka.
Akşam ne yapalım o zaman?
Ee, Osman, biz bir ara verdik. Bence birkaç hafta görüşmeyelim, ikimiz de düşünelim.
Bence gerek yok ya.
Bence var.
Ayrılmayalım Aslı, ne olur.
Osman tamam ayrılmayalım da yani bir ara verelim, ne olur bir nefes alalım ya.
Veremeyiz. Yani anca beraber kanca beraber. Bu akşam size geleyim mi?
Osman biz ayrıyız.
Bence değiliz.
Açın kapıyı ya. Lütfen açın şu kapıyı. Lütfen yardım edin lütfen. Şu anda yangın var lütfen. Ha dostlar, itfaiye arayın. Ha dostlar, hayır.
Matkabın burada mı?
Ya Dursun sen nasıl bir manyaksın ya? Nasıl bir insansın sen Dursun? Duvarımda hafif bir sıva kalkması vardı ya. Sen duvarımı pembeye boyadın. Kafama raf, raf yaptın. Yeri deldin. İçeriden kapı açılmıyor. Sen nasıl bir manyaksın ya?
Tamam, telafi ederim.
Neyi telafi ederiz? Ederiz ederiz diyorsun. Hiçbir şey yaptığın yok. Hiçbir şey hallettiğin yok. Terbiyesiz. Tepsiz. Evin içerisinde yolunu bile bulamıyor. Sen nasıl inşaat yapacaksın ya? Yeteneksiz. Tepsiz. Tepsiz.
Of. Vallahi seni vurabilirim ha.
Ne? Ne diyorsun ya sen?
Başım şişti, vurayım kurtulayım diyorum.
Şaka mı yapıyorsun?
Yok.
Ee, bence vurma.
Herkesin bir sabrı var. Öyle karı gibi dırdır edeceksen söyle, çekeyim vurayım seni ya.
Bayağı bayağı vuracak mısın beni?
Bak ben ne dedim? Vurabilirim de vurmayabilirim de. Garantisi yok.
He. Yüzde kaç ihtimal veriyorsun?
Tam olarak söyleyemem.
Aşağı yukarı.
Matematikte aşağı yukarı yoktur.
He. Tamam. Ay, <laughs> sevgili Dursun ya. Sen şimdi bence özgür özgür çalışabilirsin. Ne yapmak istiyorsan onların hepsini yapabilirsin. Sen şu anda özgürsün. İstersen cırıl bile yapabilirsin. Sanatçı duyarlılığı. Yani ne bileyim istediğin kafana göre takıl yani.
Kapı golünü telafi ederim.
Tamam, tamam. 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 O zaman sen rahat rahat çalış. Sen ne atar böyle nazik bir insansın ya. Neyse hadi görüşürüz.